Farklı bir şehir, yeni bir okul, yeni insanlar. İlk başlarda tabii çok korkmuştuk, biraz heyecanlanmıştık fakat bir ay geçtikten sonra bu korkuların, heyecanların çok da gerekli olmadığını, çünkü buranın çok samimi bir ortam olduğunu anlamış bulunuyoruz.
Bizim denizimize yunuslar geliyor. Ben yunusları seviyorum yani.
Karga falan da geliyor bu arada.
Gayet güzel oluyor. Bir de ekmek alıp martılara ekmek atmak bence çok stres giderici ve çok güzel bir olay.
Kabataş'a gelmeden önce her zaman duyuyorduk. Kabataş özeldir, Kabataş ruhu farklıdır diye. Ben nakil geldiğim için bu konuda endişelerim çok daha fazlaydı. Uyum sağlayabilecek miyim, işte sahiplenilecek miyim diye. Ama Kabataş burada da farkını ortaya koydu ve daha bir ayda bile çok iyi bizi sahiplendi ve gerçekten kendimizi Kabataşlı gibi hissediyoruz.
Okulun yabancı dil imkanları olsun, kulüpleri olsun, kültür gelenekleri olsun her şeyini çok sevdim. Kabataş'ı sadece bir okul olarak görmek bence yanlış. Çünkü burada nice dostluklar, nice kardeşlikler kuruluyor ve bunların bizi gerçek bir aile yaptığını düşünüyorum.
O birinci hafta ve birinci ay arasında bir sürü duygusal değişimden geçiyorsunuz. Öğretmenlerimiz diğer okullardan farklı olarak çok değişik öğretmenler. Yani değişikten kastım böyle özel ve güzel öğretmenler.
Tabii hayalini kurduğumuz yerdeyiz. Okulun gelenekleri, geri plandaki kültürel ağ beni çok etkiliyor mesela. Şu anda 20 yıl önceki Kabataş mezunu da daha sonra gelecek Kabataşlılar da bir aile olduğumuzu hissettiriyorlar yani.
İlk hafta okula geldiğimizde tören vardı. Törene geldiğimiz zaman böyle bir gördüm okulu. Önce sahile gittik, sahil çok güzeldi. İkinci gün, üçüncü gün derken dördüncü gün bir gün teneffüsteyken, denizdeyken yunusları gördük.
Büyülendik cidden yani Yunus görüyoruz okulumuzun orada. Hafta sonları evciye çıkıyorum ailem yanına. Anlatıyorum, inanmıyor Yunus'un olduğunu ya da böyle bir okulun olduğuna, nasıl bir manzaranın olduğuna inanmıyorlar.
Buraya bu kadar kolay adapte olabileceğimi düşünmemiştim. Ama Kabataş'a gelince buradaki bu samimi ortamın içine çekilmemek imkansızdı.
Ben pansiyonda kalıyorum, Hayrettin de pansiyonda kalıyor. Pansiyon başta çok zor geldi. Yani biz burada gidiyoruz, geliyoruz, başta zor. Ama ne zaman ki biz bu işleri çözdük, yavaş yavaş İstanbul'u öğrendik, o zaman güzel gelmeye başladı. Şu an ben İstanbul'u gezmek istiyorum, etrafını görüyorum. Kadıköy'e gidiyorum, Beşiktaş'a gidiyorum. Kendi memleketimde böyle imkanlarım yoktu, bu kadar gezmiyordum.
İlk başta öğrenci kalitesi çok iyi, sosyal etkinlikler bakımından da oldukça iyi. İlk ay olmasına rağmen 2 tane gezimiz oldu şimdiden. Yani öğretmen kalitesi olarak da iyi. Bütün öğretmenler oldukça düşünceli.
Boğaz'ın kenarında oturuyoruz, manzara izliyoruz. Yine o sırada sohbetler ediyoruz.
Gerek kulüpler, gerek sosyal aktiviteler, kurulan arkadaşlıklarla gerçekten burada çok eğlenceli ve keyifli vakit geçiriyoruz.
Kabataş ailesine sonradan katıldım ama ona rağmen arkadaşlarım olsun, öğretmenlerim olsun kolay bir şekilde alıştım. Yaklaşık 50 tane kulüp var ve hepsi çok aktif olarak çalıştığı için herkes bir kulüp mensubu ve bu okula çok enerjik bir hava katıyor. Siz de bu enerjik havanın içinde adeta kayboluyorsunuz ve zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz.
Öncelikle uzun bir yaz tatili ve rahat geçen dönemden sonra okula adapte olmak zor gelir sanmıştım ama Kabataş hiç buna fırsat vermedi. Sanki senelerdir bu okulda okuyormuşum gibi bir ev sahipliği yaptı. Okulumuz konum olarak da zaten deniz kenarında ve imkanları çok güzel. Hocaları inanılmaz tatlı. Hepsiyle ders işlemek inanılmaz zevkli. Şu anda olduğumuz gibi kütüphanedeyiz. Aradığımız birçok kitap burada var. Umarım okulum bana çok güzel şeyler katar. Ben tıp istiyorum. Buradan da diğer buradan mezun olanlar gibi kazanacağımı düşünüyorum.
Buraya ilk geldiğimde kafasını dersten kaldırmayan tiplerle karşılaşmayı bekliyordum ama hiç öyle değilmiş. Gerek öğretmenlerimiz olsun, gerek üst dönemlerim, gerek dönem arkadaşlarım hepsi de çok samimi ve sıcakkanlıydılar ve bir ay nasıl geçti anlamadım.
Ortaokul hayatım boyunca Kabataş hep hayalimdeki okul olmuştur. Hatta dershanede ilk sorduklarında hep Kabataş'ı istiyorum demişimdir. Ben yurtta kalıyorum. Yurttaki abiler çok iyi. Her zaman yardım oluyor, bize destek oluyorlar. Bir eksiğimiz, bir sıkıntımız olduğunda.
Aslında İstanbul'a gelmek hiç aklımda yoktu. Kabataş'a gelmek benim için çok büyük bir şey oldu dolayısıyla ve ben burayı çok sevdim. Normalde çok çabuk alışamayan bir insanım ama buraya çok çabuk alıştım. Çok fazla etkinliklerimiz oldu. Çok yoğun geçiyor, çok güzel geçiyor bura.
Yemekhane yani denizin kenarında, onlar çok güzel. Biraz yolu sıkıntı, yolda biraz zorlanabiliyorum.
İlk ayım çok yoğun geçiyor aslında kulüp etkinliklerinin de başlamasıyla birlikte.
Normalde bir yere, bir ortama alışmakta çok zorluk çekerim ama burada ablaların samimiyeti olsun, bizleri sahiplenmesi olsun, okula aslında hemen sahiplenmeme yardımcı oldu aslında.
Yurdumuz güzel, okulumuz da güzel. Yemeklerimiz idare eder. Allah'a çok şükür. Yurt ortamında ilk gün alışmak biraz zor oldu ama yatağa uzandım böyle, uyudum, uyandım. Gayet iyi geldi.
Yurdun ilk günlerinde tabii ki de zor oluyordu aileden uzak kalmak falan. Fakat buradaki arkadaşlık ortamı bize yurda bağlıyor. Okula gelirsek okul zaten geçmişiyle kendini kanıtlamış bir okul. Üstüne bir şey konuşmaya gerek olduğunu düşünmüyorum.
Bizim yurdumuzun diğer okulların yurtlarına göre çok çok daha güzel olduğunu düşünüyorum. Hani yemeklerimiz daha güzel diğer yurtlara göre veya buradaki ortam diğer yurtlara göre çok güzel. O yüzden çok eğlenceli geçiyor benim için şu anda okul.
İlk günlerim biraz zor geçti. Aileden uzak kalmak filan. Geçtikçe, günler geçtikçe, arkadaşlar filan alıştıkça daha rahat ve daha eğlenceli geçiyor.
Hem okul olsun hem yurt ortamı olsun, arkadaşlarımız, öğretmenlerimiz hepsi çok iyiler. Yani Kabataş'ı seviyorum.
Gerek arkadaşlarıma okulun düzenine alışmak olsun, gerekse farklı şehre gelmenin verdiği bir değişiklik, farklılık olsun. Bir tık zorluyor insanı ama burası Kabataş, burası çok güzel bir okul.
Geziler, aktiviteler falan çok eğlenceli geçiriyor okulu. Okulda sıkılmıyorsunuz bile. Zaten yurt ayrı bir eğlenceli oluyor. Ya ben buraya geldiğim için çok mutluyum. Buraya gelmek için verdiğim emeklerden hiç pişman değilim.
Şu ana kadar hiç okul değiştirmemiştim. O yüzden zor alışacağımı düşünüyordum. Ama daha kolay alıştım yani beklediğimden.
Biz ikimiz futbol takımındayız. İnsanlar gayet sosyal. Yurda gelecek olursak da yurt benim gerçek evim gibi yani. Bence benim gerçek evimden daha güzel, daha rahat.
Bu okula gelmek için tabii ki çok çalıştık ve karşılığımızı ben aldığımı düşünüyorum. Sonuç olarak her sabah vapurla geliyoruz ve her sabah deniz görüyoruz. Bu çok büyük bir artı benim için.
Hazırlığın ilk ayı bizim için lise ortamının da ilk ayı. Yeni bir ortama alışma süreci, daha farklı bir hayat. Ama bunun benim için zor geçtiğini söylemek oldukça güç. Çünkü benim aslında bu okula hazırlık sürecim 2 günden daha uzun sürmedi.
Yazdan beri buranın çok korkutucu olduğunu düşünüyordum. Çünkü hiç arkadaşım olmayacak, çok asosyal geçecek diye endişeleniyordum. Ama ilk gün bile bir sürü arkadaş edindim. Çok güzel bağlar kurduk.
Kulüp ortamları olsun, dersleri olsun çok eğlenceli, çok güzel geçiyorlar. Yatılı üst dönem abiler falan çok sahipleniciler.
Nakil olarak geldiğim okulda herkes insanlara böyle bir tepeden bakma özelliği vardı ama burada geldiğim gibi insanlar beni hani sıcak bir şekilde karşıladı. Ve Kabataş'ta hani benim için en büyük şeylerden biri İngilizce drama, İngilizce tiyatro kulübü. Yani ben çok tiyatroyu da seviyorum, İngilizceyi de seviyorum <laughs> diyelim. O yüzden ikisi birleşince benim için çok güzel bir şey oluyor. Yani Kabataş'ta her şey çok güzel ve benim için Kabataş imkansızdı ve hayaldi yani.
Buraya geldiğimi duyunca o kadar sevindim ki anlatamam.
Buraya gelebilmek için bir önceki sene birçok şeyi feda ettik. Çok fazla çalıştık ve hala da büyük ihtimalle çok fazla şey feda ediyoruz. Hani belki çok erken saatlerde uyanıyoruz. Aktarma yaparak vapurla buralara geliyoruz. Ama her şey bu okul için değer. Çünkü burası çok özel bir okul, çok köklü bir okul.
Yunusları görmüştük okulun bahçesinde. Bu çok güzel bir deneyimdi. Her sabah vapurla okula gelmek ve vapurla geri dönmek çok güzel.
Her çeşit insan var. Gerçekten burası küçük bir Türkiye denilebilir bence.
İnsan tipleri beklediğim gibi çıkmadı aslında. Çok daha iyi çıktılar. Onun dışında ben yani çok sosyal bir okul istiyordum. Böyle kulüplerin olduğu, etkinliklerin olduğu. O da gerçekten tüm beklentilerimi karşıladı.
Buraya geldiğimde çok kaygılarım vardı. Arkadaş edinebilecek miyim, sosyalleşebilecek miyim? Fakat ilk hafta geçtiğinde bunların çoğunu atlattım. Çok iyi arkadaşlıklar kurdum.
Kabataş Erkek Lisesi'ne geldiğim ilk gün benim için bir tık fazla zor bir gündü. O sınıfta çok yeni yüzler, hiç tanımadığım insanlar, yepyeni bir ortam, yepyeni bir yer. Benim için çok zor bir andı ama şu anda okula alışmış oldum. Okulda çok güzel günler geçiriyorum, çok keyifli şekilde.
Bu okulu hiç düşünmüyordum ama burada olduğum için çok mutluyum. Deniz manzarası var, o bile çok güzel. Ablalarımız, abilerimiz çok ilgileniyorlar. Bize karşı çok ilgililer. Öğretmenlerimiz çok iyi. Sonra çok güzel arkadaşlarım var.
Kabataş'a geldim. İlk gün çok stresliydim. Çünkü buraya alışmamın en az bir 5-6 ay süreceğine emindim. Fakat bir ay gibi kısa bir sürede bu okula çok alıştım.
Alışıyorsunuz, hızlı alışıyorsunuz. Özellikle yurtluysanız yurt hayatına hızlı adapte oluyorsunuz.
Yurdun yemekleri doğrusu evdekileri aratıyor yine ama.
Sabah gelirken ve akşam dönerken ki yolculuğum çok güzel geçiyor. Vapur kullanmak çok güzel. Onun dışında her şey çok güzel gidiyor şu an.
Şu anda 22 tane kulübe üyeyim. Tabii ki de bunlar zamanla azalacak ama aşırı sosyal etkinliği büyük olan okul okuduğum için çok mutluyum. Ben böyle derste oturup bir saat, 2 saat ders dinlemeyi hiç sevmeyen bir insanım. Bu yüzden bu kulüpler bana ilaç gibi geliyor. Annem bana ilk başta demişti ki Kabataş'a gitmek ister misin? Hemen yanında deniz olan bir okul. Çok güzel olur demişti. Annemin hayalini gerçekleştirebildim en azından. Bu da benim için çok gurur verici bir şey. Hayatımda her zaman Kabataş'ta okumaktan gurur duyacağım. İyi ki Kabataşlıyım. İyi ki burada okuyorum. İyi ki yurtta kalıyorum. Şu anki durumdan çok mutluyum.